Denizlili koşucu İbrahim Efilti yirmi sekiz Ağustos'ta Avrupa'da ultramaratonda temsil edecek. kırk iki yaşındaki İbrahim Efilti, evli ve üç çocuk babası. yirmi sekiz Ağustos'ta en kısa sürede koşup Türkiye'ye ve Denizli'ye dereceyle dönmek istiyor.
Denizli'den e, ultramaratoncu olarak, tek koşucu olarak Denizli'yi temsilen e, sekiz Türk'ün içinde gidebiliyorum. Dünya elitlerin içinde yarışacağım. bin beş yüz yarışmacının içerisinde yetmiş ülkeden katılan. Aynı zamanda e, bin iki yüz rakımlı irtifada başlayacağız. iki bin sekiz yüz elli rakıma kadar çıkacak. Kar, buz, fırtına. Hani kötü hava koşulları bizi bekliyor. Onu da söyleyeyim, üç ülkede. İtalya Courmayeur kasabasında start alacağız. İsviçre Alpler'den, Mont Blanc dağlarından Fransa Chamonix'de finişe ulaşacağız nasip olursa. Bunu da sekiz Türk'ten biri olarak, Denizli olarak en güzel bir şekilde derecemle Denizli'ye geri dönmek istiyorum. Tek temennim bu. Sağlıklı ve huzurlu bir şekilde diyebileceklerim bu kadar. Ayrıca e, Denizli'ye bütün halkına, Denizli bütün halkına e, desteklerini bekliyorum. yirmi sekiz Ağustos sabahı.